Aa.
Bir yukarıda gördük, selam verelim dedik.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Haber veriyorsun. Bizi aradı, Muazzez Hanım burada dedi. Mutlaka gelin dedi.
Bak, bak seni yakıyorlar, görüyorsun değil mi?
Hemen gelin koşturun, televizyonları çağırın.
O görse de söylemez normalde zaten. <laughs> Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Alışverişe çıktınız herhalde.
Evet, yani bir şeyler bakıyorum Bodrum eve. Böyle.
Tam böyle yazlık için ideal bir koltuk herhalde. Gözünüz buna mı çarptı?
Yo, bunu aldım ben.
Ha, aldınız mı? Hayırlı olsun diye.
Onu gösteriyordum, bunu aldım diye derken Emir'e sizle bir merhabalaştık. Ne var ne yok?
İyi vallahi. Sizleri sormalı efendim.
Sen var ya sen. <laughs> Ne var ne yok sizlerde?
İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor Ramazan sizin için?
Nasıl geçsin? Güzel geçiyor. Ama tabii yaşadığımız felaketin hala içimizde sızısı var. Kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz o bölgelere. Böyle, yani şu anda böyle, bu kadar.
Oradaki insanlar da sizleri gördükçe daha fazla en azından mutlu oluyorlar.
Evet, evet, evet.
Güzel motivasyon oluyor aslında sanatçıların orada olması.
Aslında benim e, çocuklarım da Adana'daydı. Onlar da o depremi yaşadılar. Şimdi onlar burada. Anne biraz sıkıntılı o psikolojiden dolayı. O da e, şu anda işte psikiyatriden e, şey alıyor yani.
Destek.
Destek alıyor. Çok büyük bir olay yaşadılar çünkü o bölge inanılmaz, iki büyük felaket peş peşe. Onlar da burada zaten. Şimdi birlikteyiz. İnşallah Allah'ın izniyle, devletimizin sayesinde her şey yoluna girecek. Ama tabii on bir il etkilendi. on bir il, ilçeleri ve köyleri etkilendi. E bu da biraz tabii ki zaman alacak. Ama olsun. Hep birlikte el ele vererek bir şeyler yapıp yaraları saracağız.
Üstesinden gelir. Bayramı nasıl karşıladık efendim? Çalışıyor musunuz bayramda? Neler yapacaksınız?
Vallahi çocuklar, yani bayram şu anda belli değil. İşte bu sıkıntılı yaşadığımız olaydan dolayı, ama belli olursa ben de o zaman söylerim.
Var mı?
Ne oldu?
Geçtiğimiz günlerde saatiniz çok konuşuldu. yüz seksen bin euroluk saat.
Oho, yazın ki, yazın ki olay.
Ama çok konuşuldu. Tamamen pırlanta kaplı. Nereden geldi? Hediye mi edildi? Siz mi aldınız gibi.
Leylekler getirdi hayatım. <laughs>
Tanıdık leylek mi bunlar yoksa?
Tanıdık leylek.
Efendim bir de bir iddianız var, hiç yaşlanmayacak, biri buruş buruş görüneceksiniz diye ama hala.
Var. Bak bakayım buruşmuş muyum?
Maşallahınız var efendim.
Estetik var mı efendim?
Her gün, her gün böyle gerdiriyorum, çektiriyorum, her gün.
En son Safiye Soyman yaptırdı bir gerdirme Seda Sayan'la beraber.
Seda Sayan'la beraber karşı mısınız peki böyle?
Görmedim. Yo, ben estetiğe karşı değilim.
Yani insanlar kendini iyi hissedecekse neden olmasın? Ama e, nasıl anlatayım? Yani gerekliyse olmalı. Devamlı kendinle oynamak doğallığını bozabilir. O yüzden gerekliyse olmalı diye estetiğe evet derim.
Oyuncu Pelin Karahan'ın da bir açıklaması vardı. O kadar çok estetik yaptılar ki çocukları kendilerine bile benzetmiyor diye. Sizin çevrenizde var mı böyle insanlar?
Yok yani yok. Yok. Ben çocuğuma benziyorum, o da bana benziyor. <laughs>
Efendim gitmeden geçtiğimiz günlerde Selami Şahin'i sormak istiyoruz. Bir olay yaşadı. Hani okudunuz mu?
Sizin de komşunuz burada.
Gördünüz mü sizi?
Ya şaka yapmıştır diye düşündüm ben. Espri yani. Çünkü e, sevgili Selami çok espritüel, çok şaka yapmayı, espri yapmayı seven bir insan. E, hayat dolu. Espridir diye düşünüyorum ben.
Siz yakından kendisini tanıyorsunuz zaten. Nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Tanıyorum canım, tabii ki tanıyorum. Yani çok esprili bir kişiliği olduğunu bildiğim için mutlaka şaka yapmıştır. Yine espriyle birlikte ben bir muziplik diye düşünüyorum.
Bir rahatsızlığı var mıdır acaba? Demans, Alzheimer falan diye söylemler var.
Böyle bir şeyini görmedim.
Böyle bir şey.
Hayır.
Yani hasta olduğuna dair çıkan dedikodular da var da.
Ya bir herhangi hastalığı var mı bilmiyorum ama yani ben hasta olduğunu görmedim. Ne zaman karşılaşsak Muzo ne haber der. Yani onun dışında bir hastalığı var mı bilmiyorum.
Olaya, olaya tanık olan kadınlardan bazıları da konuştu olayla ilgili.
Teşekkür ederim.
Çocuklar yani şimdi bilmediğim için hani ben kişilik yapısında hep espri var, hep şaka var mesela. Espriler yapar, e, şakalar yapar. E, ben o şekilde yorumladım kişilik olarak. Espritüel biri olduğunu bildiğim için aksini düşünmedim. Ama tabii herkesin yorumu farklıdır. Bir şey diyemiyorum.
Teşekkürler efendim. Çok sağ
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
olun.
Bir fotoğraf, Bir fotoğraf rica etsek.
ederim. Gel yakışıklı, gel.
Beraber alsak.
Kuzumla beraber.
Muazzez Muazzez Bir de ben rica etsem olur mu?
Genç sevgilim.
Çok, çok teşekkürler. Sağ olun.
Genç sevgilim.